Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Katil Kim 2 oynuyoruz. Gizemi 2 yani. Şimdi oyunumuza giriyorum ve başlıyoruz. Yeni gelecek videolarım var. Onları izlemeyi unutmayın. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Evet, oyunumuza giriş yapıyorum. Şimdi şuradan hemen oy vermeye gidelim mi arkadaşlar? Hemen şöyle istiyorsanız oyuna gelin siz de. Oyuna gelin istiyorsanız. Siz de. Oyuna gelin istiyorsanız gelin. Gelebilirsiniz. Gelin. Gelin ve tamam, masum. Evet arkadaşlar, insan arayacağız. Katil mi? Evet arkadaşlar, şu anda oyuna gittim. Bak, katil bulabilirsem. Bir aşağı kata ineceğim. Katil nerede acaba? Katil beni gördü arkadaşlar. Katil beni gördü. Katilden saklanmam şu anda çok zor. Katil beni gördü ve pat! Abi tam yürüme tuşuna bastım. Neyse, sizinle beraber bütün bildiğimiz. Evet, gelin sizinle soracağım. Evet arkadaşlar. Burada çok güzel şeyler var. Ben alabiliyorum. Robux'u bol badacağım. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz oyunumuza. Ben burada biraz surf yapmak istiyorum. O yüzden şu surf sahtası. 4 dakikasına binmek istiyorum ama binemiyorum. Çok zor. Of, denizaltı varmış. Ama o kadar da derin değil ki burası. Evet, denizaltı var. Evet arkadaşlar.
Oo, kazandı katil arkadaşlar. Katil kazandı. Yandık aga, yandık, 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 yandık. Beni bir de şerif öldürmüş ha. Katil de değil, şerif. Şerif katil mi? Ne. Hileci. Hile hile. Şuna giriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda çok büyük bir sıkıntımız var. Katil yine ben değilim. Ve yine katil beni öldürürse bugün de iki oyunda ölme rekoru kıracağım. Hiçbir oyunda iki kere ölen görmedim ben. Yani katil olabilir buna. Oo! Arkadaşlar. Arkadaşlar. Burada bir hileci buldum. Burada bir hileci bulduk. Hemen chat'e yazalım. Hemen chat'e yazalım. Anam. Uçurma katil. Yine mi ya? Arkadaşlar yine aynı kişi katil oldu. Bu işte bir haksızlık var ama. Yoksa bu Roblox yetkilisi mi? Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben şurada biraz surf yapayım. Ya surf yapamadım ki. Gemiye binelim gelin. Ya da eve binelim. Gelin eve girelim. Ya da oy verin hadi ya, oy verin. Gelin şu odayı sizinle gezelim. Burada geziyorsunuz. Biz de kaldık ya. Burada. Oyun sesinizi açın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna girmemizi bekliyorum. Bir tur daha atacağız ama nasıl atacağız? Bir tur daha bekliyorum şu anda. Yani şimdi. Ne diyeceğimi de bilmiyorum ama Arkadaşlar yüzüm de sivilce çıktı. Evet. Abi kim nasıl kullanıyor ya? He doğru. Daha maç devam ediyor değil mi? Katil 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 katil. Arkadaşlar yine katil zafer aldı. Öf, sıkıntıdan patlıyorum şu anda. Niye hiç kalp alamıyoruz biz? Arkadaşlar yine burada kalple yakalanırsak. Öf öf. Asansör burada da kapalı. Asansörler hep kapalı mı olacak aga? Evet arkadaşlar. Yine bu tur bitti. Of. İyi ki bugün katil yakalanmadım ve görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın kanalıma. Bitti yayınımız.